Videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte arkadaşlar arkadaşlarıma kışkırtma yapacağım. Yani şaka yapacağım. Şimdi Melek T V burada. Bana ne oluyor diye bakıyor şu an. Gideceğim ona, arkadaşlığımız bitti yazacağım. Bir arkadaşlığımız bitti yazıyorum arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. Sen kötü yazacağım. Kötü. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Çok korkunç. Bir de çok yani biraz yeni tanıştık arkadaşlar. Aslında dün tanıştım. O yüzden kötü. Arkadaşlar hiçbir cevap vermiyor. Heh, tamam. <laughs> Bir an korktum. Bakalım ne diyecek. O direkt tamam dedi. Arkadaşlar niye direkt tamam dedi? Ay sana. Arkadaşlar birisi de bana git diyor. Yaptım anladı bence ya. Gidelim. Arkadaşlar bunları atıyorum. Dur dur dur. Bakalım ne yazacak arkadaşlar. Çok heyecanlı. Bakalım ay şaka mı yapacak? Şaka mı yapıyorsun diyecek. Sen u, ö, ö, u, git git. Arkadaşlığımız bitti. Arkadaşlar ağlıyor, şaka yapıyorum diyeceğim. İnşallah şey yapmaz. Şaka. Şaka yapıyorum. Video oyunu yazacağım.
Arkadaşlar büyük kavga çıktı. Birisi bana sinirlilik atıyor. Video oyunu.
Bugün kanalım için bir video çekiyoruz yazdım. Evet arkadaşlar şimdi o zaman diğer e, takipçimizi kışkırtmaya geçelim. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi karşımda şu an, o zaman hadi başlayalım. Şimdi böyle yapacağım, bakalım ne diyecek. Ay şu an çok kötü şeyler yazacağım arkadaşlar. Bunları normalde gerçek hayatta kullanmıyorum. Ama burada yazacağım. Arkadaşlar bakalım ne diyecek. Ve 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 yapıyorum. Bu arkadaşlar yine kavga çıktı. Birisi karıştı ortada. Gerçekten yazıyorum. Arkadaşlar neden diyor. Ee, bir şeyler daha yazacağım. Bakalım ne diyecek. Arkadaşlar bakalım ne diyecek şu an. Çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ben şu an şaka yapıyorum. Diyeceğim. Şaka yapıyorum. Video oyunu diyeceğim. Bugün kanalım için bir video çekiyoruz yazdım arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Kandırdık ve gönlünde aldık arkadaşımın. Bu arada e, söylediğim sözlerden dolayı kusura bakma. Evet arkadaşlar bu video bu kadardı. Bence bir o kadar eğlenceli ve bu kadar da stresli anlar oldu. Çünkü kavgaya karışanlar oldu. İki yere gittim de üzülen oldu. Yani belki de affetmeyeceklerdi. Gerçekten çok korkulu zamanlardı arkadaşlar. Bu arada o söylediğim sözlerin hiçbirini ben gerçek hayatta kullanmıyorum.
Videomuz bölündü. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Videonun devamını gel- gelmesi için arkadaşlar beş like lazım arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.